kırk altı yıllar arasında yaşamış. He maşallah. yüz yıl yaşamış. Maşallah.
Herkese merhaba. Böyle dolu dolu geçirmek istediğim bir günde migren ağrısıyla uyanarak günü istediğim gibi başlayamadım. Bunun hüznüyle beraber şimdi birlikte dolu dolu geçirmenin sırası diyorum. Elimde iki tane kitap var. Bir nevi aynı anda okuyorum. Aslında bu kitaba başlayalı uzun zaman oldu. Bir diyetisyenin kitabı ve tamamen bilgi içerikli olduğu için okurken beni bir tık zorluyor. Yavaş okuyorum. Yavaş okuduğum için çok sıkılıyorum. Ben bunu o bakımdan çapraz okuma tarzında bir şekilde başlamıştım. Ama buna devam edebildim mi? Bazı günler devam ettim, bazı günler devam edemedim. Bugünkü hedefim bunu bitirmek. Arkasından bunu da bitirmek. Bu da böyle klasikvari bir kitap. Fantastik klasik gibi düşünün. Çok kafa karıştırıcı değil mi? O şekilde başladı. Tabii başlangıcı da bu şekilde olabilir. Aynı zamanda bilim kurgu olarak da geçiyor. Fantastik bilim kurgu, klasikvari bir döngü biraz zorlayıcı bir döngü olabilir. Bu da öyle olacağını düşünüyorum. Gece başladım. Sadece otuz birinci sayfaya gelebildim. Ama olsun, sıkıntımı asla, bugün onu da bitireceğiz. Ve sonrasında tertemiz mis gibi güzel kitaplara başlayacağız. Hemen bu kitaba geri dönüyorum. Bu kitabı gerçekten bence yetişkin olarak herkesin okuması gerekiyor. İçerisinde birçok bilgi var. Hangisinin üründe hangi kod var ve o kodun yararı ya da zararı ne tarzında çok güzel anlatımları var. Bize o kodları vermiş ve ben bazı özellikle helal haram durumundaki kodları not aldım. Ee, ama şeylere baktığım zaman, ürünlere baktığım zaman o kodları göremiyorum. Ben mi göremiyorum? Sıkıntı bende mi? Bunu sorguluyorum nedense. Ee, o bakımdan çok fazla koda bakmıyorum. <laughs> Ee, aslında bakmamız gerekiyor çünkü helal ve haram konusunda ayırt etmek gerekiyor ürünleri. Ee, özellikle jelibonları yemememiz gerektiğini öğrendim ve yani çok fazla jelibon tüketen bir insan değilim ama ve lakin olduğumu yerim. Seviyorum. Bu böğürtlen şeklinde olanlar var ya, özellikle favorilerim onlar. Sinemaya gittiğim zaman kesinlikle alıp sinemada yemeyi tercih ediyorum. Zararlı olduğunu bildiğim için sadece kendime sinemada hak vermiştim. O hakkımı da bu helallik durumuyla gidişi beni üzdü. Ama olsun, mühim olan helallik haramlık kısmı daha önemli. Aynı zamanda eğer böyle diyet yapmak istiyorsanız ya da sağlıklı beslenmek tarzında istiyorsanız kitabın sonunda birçok tarife de yer vermiş. Bu da güzel. Hangi tarifin neye yarayacağıyla ilgili de bilgi bulunuyor içerisinde. Bence bakabileceğiniz harika bir kitap. Şimdi canım çok kahve istiyor. Ama migrene de çok iyi gelmediğini biliyorum. Ama canım istiyor, ne yapabilirim? Yani canımın istediğini yerine mi getirmek önemli yoksa migreni tetikleyecek bir şey yapmamak mı önemli? Arafta kaldım. Niye böyle bir arafta kaldım anlamış değilim. Sağlık her şeyden önemli. Ama ben galiba kahve içeceğim.
Geçenlerde TikTok'ta gezerken bir tane video gördüm, kedi matematiği diye. İşte mama kabının dibinde mama kalsa bile o mama yenmez, ilave edilmesi gerekir diye. Çok doğru. Yani bunu zaten izlerken bu doğru olduğunu düşünmüştüm. Benim kedim de yapıyor. Daha demin tekrar yaşadım aynı şeyi. Neden böyle bu kediler ya? Bu kediler neden böyle? İlginç hayvanlar. Çok tatlılar, çok minnoşlar. Ben bir hafta evde yoktum. Yani kaç gündür tribini çekiyorum kedinin resmen. Sevmek için can atıyorum, gidiyorum yanına. Bana trip atıyor ya. Ya bana trip atıyor. Çok sinir bozucu bir şey. Bu arada farklı bir bardak kullanıyorum şu an. Biraz hüzünlüyüm. Çünkü annem benim en sevdiğim bardağı pirinç ölçü bardağı olarak kullanmış. Yani başka bardak yokmuş gibi evin içerisinde benim bardağımın böyle şeylerde harcanması üzücü. Kahveyi böyle ilk içerken bir tereddütte kalıyor musunuz ağzım yanacak diye? Ben hep böyle üflerim. Özellikle böyle dışarıda kahve dünyasından falan elle kahve aldığımız zaman onda bir gerçekten her defasında yanıyorum. Asla sekmiyor. On on bir kahve olmuş. Tarhana çorbasının faydalarından bahsetti. Ne kadar faydalı olduğunu bayağı övdü. Ben de zaten tarhana çorbasını çok severim. Şu anda canım çekti açıkçası. Bir de adının nasıl geldiğini anlattı. Bir rivayete göre Yavuz Sultan Selim işte böyle bir yere yemeğe gitmiş. E, yemeğe gittiği yerde fakir bir ailenin eviymiş ve verebilecekleri tek şey çorbaymış. Yavuz Sultan Selim çorba içtikten sonra ne kadar lezzetli bir çorba diye sormuş. O da darhane çorbası demiş. Yani fakirhane çorbası ve zamanla adı mutasyona uğramış bir nevi tarhana çorbası olmuş. Güzel bir rivayet. Tabii ben doğru düzgün anlatamadım bunu. Ne kadar anladıysanız artık. Çörek otunun faydalarını söylüyor ve bizim günlük hayatımızda çörek otunun en fazla kullanıldığı yer poğaçaların üstü. Ve bu çok zararlıymış. Tüm faydasını öldürüyor. Ve bir çörek otunu resmen enkaza çeviriyormuşuz. Bir daha poğaçaların üzerine çörek otu koymayacağım. Evet, çörek otu çok faydalı bu arada. Birçok şeyde söylemiş, burada size söyleyeyim. Kalp hastalığı, diyabet, kolesterol ve bağırsak sorunlarına kullanılıyor. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz de diyor ki ölüm dışında hiçbir hastalık yoktur ki çörek otunda onun için bir deva bulunmasın. Bu da onun faydasını gösteriyor. O bakımdan günlük hayatımızda çörek otu kullanmaya özen gösterelim. Ama poğaçaların üzerinde değil. Yani kitapta öyle şeyler söylüyor ki moralim bozuluyor. Çok fazla bilgi var içerisinde.
Bunları bilmek canımı sıkıyor. Cahillik bazen mutluluktur derler ya. Ben mutluymuşum ve şu an mutsuz <laughs> hissediyorum kendimi. Bilgilenmek güzel ama gerçekten arada cahillik mutluluktur arkadaşlar. Yani buradaki şeyleri öğrendikçe bunu hayatıma nasıl uygulayabilirim ya da nasıl uygulamamam gerekiyor. Kafamda deli sorular yani. Bilemiyorum, canım sıkıldı. Bu arada ben az su içmeye başladım. Buna da canım sıkılıyor. Bir ara suyu düzene oturtmuştum. Bir buçuk litre falan su içiyordum ve çok faydasını gördüm günlük hayatımda. Ama bu ara azalttım ve negatif durumlarıyla karşılaşmaya başladım. O bakımdan su içmek önemli. Su için, bol bol su için. Hedeflenen kitabı bitirdim. Bu güzel. Takıldığım ana noktayı söylemek istiyorum. D vitaminin insan vücudu için çok önemli olduğunu biliyoruz. Özellikle Covid on dokuz sürecinde bunu çok net bir şekilde gördük. Doktorlar D vitamini kullanılmasını tavsiye etti. D vitamini aldığımız güneş var doğal olarak şekilde ve biz güneş kremi sürdüğümüz zaman bunu engelliyormuşuz. Çok kötü değil mi? Yani ben daha bu yaz yüzüme güneş kremi sürerek dışarı çıkmaya başladım. Bu durum üzdü. Ama ellerimden alıyorum da değil mi? Ellerime sürmüyorum sonuçta. Sürüyor muyum? Aa, elimde fazla kalanı böyle bir yediriyorum ama kafam çok karıştı. Yani gerçi sürmeyin demiyor. Sadece günlük hayatta on otuz dakika arası gibi bir şeyde D vitamini alabilmek için güneş kremsiz bir şekilde yüzümüzü, kolumuzu, elimizi, bir yerimizi güneşe tutmamız gerektiğini söylüyor. Bunu da tutuyoruz diye düşünüyorum. Özellikle yazın bol bol tuttuğumuzu düşünüyorum. Kışın pek tuttuğumuz söylenemez. Zaten güneş de yok. İçerik editörlüğü eğitimimin dördüncüsü dersini aldım. Çok keyifli ilerliyor. İlk başta çok keyifli ilerlemeyeceğini düşünüyordum ama içine uygulamalar girdikçe çok fazla keyif almaya başladım. Çok fazla şey öğreniyorum. Cümleleri nasıl kurmam gerektiğini, nasıl kısa cümle kurmam gerektiğini, anahtar kelimeler vesaire. Gerçekten çok fazla katkısı görüyorum. Umarım hayatıma bu katkıları uygulayabilirim. Ama uygulayacağımdan eminim çünkü bu eğitimin amacı ne? Ben ne için alıyorum? Tabii ki bunu katkısını görmek için alıyorum. Bunun katkısını hayatıma kullanabilmek için alıyorum ve hemen Deniz Ladies kitabına geçiyorum. Bu kitabı bu gece bitirmek hedefim. Ama bitiremeyebilirim çünkü biraz akıcılığı düşük bir kitap. Bunun sebebi de biraz klasikvari bir kitap olması. Ama belki açılır ve seri bir şekilde akar. Ben de çok keyif alarak okurum diye düşünüyorum. Keyif almıyor muyum şu an? Bilmiyorum. Henüz sayfa otuz birdeyim. Keyif alıyorum ya da alamıyorum demek için çok erken bir sayfa sayısı. Bunu okuyarak göreceğiz. Hadi okuyalım.
Kitap gerçekten o kadar klasik var ki, klasik var demeye gerek yok. Bir klasik kitap nasıl anlatılıyorsa bunun yazım dili de aynı o şekilde ve bu durum çok sinir bozucu. Çünkü olay bekliyorum. Olay olmaması sinirimi bozuyor birazcıkın. Yani deniz kızı, fantastik, bilim kurgu hepsi bir arada ama çok yavaş ilerliyor. Üzüyor açıkçası. Kitapta bir şey çok dikkatimi çekti. Böyle tarzını biraz Sherlock Holmes'a da benzettim. Yani tabii ki alakaları yok ama ben anlatım tarzından bir yeri benzettim diyebilirim. Hani Sherlock Holmes'ta polisiye bir olay oluyor, çözmek için vakayı gidiyor falan derken burada orada olayları anlatıyorlar. Şöyle oldu, böyle oldu vesaire ya. Burada da aynı hava var. Bu bir tık hoşuma gitti. Kitap kendi içinde bölümlere ayrılmış. Bölümler de kendi içinde bölümlere ayrılmış. Aslında bu yönünü çok sevdim. Benim tam sevdiğim şey kısa kısa bölümler. Ama klasik vari oluyor olması ve olayların bu şekilde ilerliyor olması beni üzdü. Açıkçası daha böyle aksiyonlu bir şey bekliyordum. Aksiyonlu olmaması beni üzdü. Aksiyonlu olmadığı için aslında bir tık sıkıcı geliyor. Normalde çok aşırı sıkıcı mı? Hayır. Eğer böyle klasik kitapları falan seviyorsanız tam sizlik bir kitap diyebilirim. Ama benim gibi az klasik okumayı seviyorsanız, hatta neredeyse hiç kitap okuma, hiç klasik okumayı sevmiyorsanız biraz zor ilerliyor. Ama devam. Pes etmek yok. Fantastik bir kurgu ama klasik variliğinden ötürü gerçekçilik çok fazla. Çünkü gazetede bu deniz kızı olayı yazılmak isteniyor ama halka fazla bir duyuru olacağı için bundan vazgeçiliyor da. Yani bu bir kitap, bu bir kurgu, neden vazgeçiliyor falan diye sorguluyorsun ama yani klasik vari olmasının sebebi bence bu. Zaten klasiklerin ana özelliği bu değil mi? Fazla gerçekçi olmaları. Yani yazar o dönemde bile bu gerçekçilikten fantastik kitap yazarken çıkamıyor. Bu çok sınırlandırılmış bir şey değil mi? Yani bence kötü ya. Bir yazar için kötü bir şey. O gerçekçilikten çıkamamak. Bu kitap bana şu an şeyi hatırlattı. Bir dönem bir dizi izlemeye başlamıştım. Dizinin adını yanlış hatırlamıyorsam Siren miydi neydi? Böyle deniz kızıyla ilgili bir diziydi. O da böyle aksiyonu çok düşük ama saçma bir şekilde kendini izletmeyi başaran bir diziydi. Bu da şu an aynı şekilde ilerliyor. Aksiyon hiç yok. Çok sıkıcı ilerliyor ama kendini okutuyor. Garip. Bu durum çok garip. Kitabı bitirdim. Belli bir yerden sonra kitap sarıyor. Ama çok keyif alarak okuduğum bir kitap olmadı. Bu daha klasik vari olmasından belki de klasik bir kitap yani bilmiyorum. Hemen yazarını şurada bakın kaç yılında yaşadığına bakarsak bunu net bir şekilde anlarız. Geliyorum.
Evet. Yani kitabın klasik olma durumu yüzde doksan dokuz virgül dokuz diyorum. Çünkü yazar bin sekiz yüz kırk altı bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında yaşamış. He maşallah. yüz yıl yaşamış. Maşallah. Yani ama böyle klasik kitapları seviyorsanız sarabilecek bir kitap. Hatta beğenerek okuyabileceğiniz bir kitap. Gerçekçiliği çok yüksek. Hani bir fantastik, e, bilim kurgu olarak bakmıyorum. Daha çok bakamıyorum yani diyemek daha doğru olur. Cümle bile kuramadım şu an. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.